Da izlemektesiniz. Efkan Ala İçişleri Bakanlığı'na atandıktan sonra burada Başbakanlık Müsteşarlığı koltuğu makamı boşalmıştı. Buraya da Fahri Kasırga atandı. Peki ayrıntılar neler? Habertürk muhabiri Yasemin Güner'i aktaracak ayrıntıları. Yasemin Güner'i.
Veyis Ateş, senin de söylediğin gibi Başbakanlık Müsteşarı Efkan Ala'nın İçişleri Bakanı olmasının ardından devletin bir numaralı bürokrasi koltuğu olan Başbakanlık Müsteşarlığı'na kimin atanacağı merakla bekleniyordu. Yaklaşık bir saat önce Başbakanlık Müsteşarlığı koltuğuna Başbakanlık Yüksek Müşaviri Fahri Kasırga atandı. Kasırga'nın atama kararnamesi Cumhurbaşkanı Abdullah Gül tarafından da onaylandı. Fahri Kasırga Adalet Bakanlığı eski müsteşarlığının yanı sıra seçim sürecinde de kısa süreli Adalet Bakanlığı görevini yürütmüştü. Adalet Bakanlığı Müsteşarlığı'nın ardından da Başbakanlık Yüksek Müşavirliği görevine atanmıştı ve bugün itibariyle Fahri Kasırga Başbakanlık Müsteşarı olarak görevine başladı.